Herkese merhaba, ben Gülçin. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kpss 2020 sürecinde matematik dersine nasıl çalıştığımı, temelim zayıfken nasıl ilerlediğimi biraz anlatmak istedim. Sizden gelen sorular doğrultusunda böyle bir video çekmeye karar verdim. Umarım keyifle izlersiniz. Bir önceki videolarımda da göreceksiniz zaten. Eğer baktıysanız ya da beni takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. kpss 2020 sınav sonucumu paylaştığım videoyu da şuraya koyarım. Ben 83,70 puan almıştım bu sene. Ama büyük ihtimalle yeterli gelmeyecek. Çünkü ben beslenme ve diyetetik okudum. 2019 yılında mezun oldum. Onun için yani yeterli gelmiyor büyük ihtimalle. Ben de tekrardan KPSS'ye hazırlanmaya niyetlendim. 2022'de gireceğim tekrardan KPSS'ye. Sizlerle beraber bu süreci tekrardan yaşamak istiyorum. Tekrardan video atarak, hani bir yandan video atarak ilerlemek, bir yandan da ders çalışarak ilerlemek istiyorum. Ama henüz daha kpss 2022'ye çalışmaya başlamadım. Zaten başladığımda sizlerle de haberiniz olacak. Birlikte başlayacağız. Sizlerle de iletişim halindeyim bu arada. Sözün kısası, eğer siz de benimle beraber KPSS'ye hazırlanmak istiyorsanız lütfen kanalımı takipte kalın, bildirimleri açın ve beraber bu sürece ortak olalım. Birlikte motivasyon paylaşımı yapalım, bilgi paylaşımı yapalım. Şunu da söylemeyi unutmayayım. Benden kpss ile ilgili çekmemi istediğiniz videolar varsa lütfen aşağı yorum olarak yazın ya da sorularınız varsa ben elimden geldiğince, kendi bildiğimce, kendi yaptığım şeyleri baz alarak sizlerin sorularını cevaplamaya çalışacağım. Belki de soru cevap videosu da gelir, bilmiyorum. Sizlerden gelen istek doğrultusunda çekeceğim böyle bir şey olursa da. Lütfen aşağıya dediğim gibi benden istediğiniz videoları ya da soruları yazarsanız çok mutlu olurum. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ben kpss 2020 matematiğe nasıl çalıştım biraz ondan bahsetmek istiyorum. Buraya gördüğünüz gibi kitaplarımı da yığdım. Hangi kitaptan, hangi kitabın zorluk derecesine göre nasıl ilerledim onlardan biraz bahsedeceğim. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu videoyu matematik temeli olmayanlar ya da matematik temeli zayıf olanlar için çekmeye karar verdim. Böylelikle hem bilgi paylaşımı yapmış oluruz hem de KPSS'ye başlamadan önce nasıl bir yol izleyeceğiz, onunla ilgili biraz fikrimiz olur diye düşündüm. Sizler için de yararlı olacak bir video olduğunu düşündüm. O yüzden çekmeye karar verdim. Şöyle söyleyeyim, ben lisede eşit ağırlık bölümündeydim. Türkçe ve matematik diye geçiyor aynı zamanda. Fakat benim matematiğim ilk öğretimden beri, yani ilk öğretimde tabii iyiydi birinci sınıfta falan ama o zamandan beri böyle hani yani yapamadığım çok fazla konu vardı. Çok fazla böyle sorunlar yaşadım matematikle ilgili. Aslında pek fazla kafam basmıyor aslında matematiğe, öyle söyleyeyim. Bu yüzden kendime temelden başlamak istedim. Şöyle söyleyeyim, kaynaklara geçmeden önce sizlere hangi videoları dinlediğimi, hangi hocalardan hangi videoları dinlediğimden biraz bahsedeyim. Arkadaşlar ben matematiği genel olarak konu anlatımlı olarak dershane falan da gitmedim bu arada. Onu da söyleyeyim sizlere. Konu anlatımı olarak YouTube'dan tercih ettim dinlemeyi ve İlyas Güneş hocamız, benim hocam kanalından İlyas Güneş hocamızdan dinlemeye karar verdim. Ama hala yapamadığım konular oldu. Sıkıntılı olduğum bazı konularda hani dinlememe rağmen çözemediğim, çok sıkıntı yaşadığım konular oldu. Onlara nasıl bir yol izledim onlardan bahsedeyim sizlere. Ben yapamadığım konularda genelde daha böyle basit anlatan, hani konunun temeline inen TYT, AYT kanalları falan var arkadaşlar.
YouTube'da yazarsanız zaten görürsünüz, TYT matematik falan diye konunun adını yazarsanız çıkıyor. O kanallardan dinledim. Çok sorunlu olduğum konular. Hani böyle daha basite indirgeyerek anlatıyorlar en azından KPSS'ye göre bence. Bu yüzden ben de onlardan dinledim. Eğer bulabilirsem linkini de aşağı bırakırım sizlere de yardımcı olsun diye. Ya da YouTube'dan siz de aratabilirsiniz TYT matematik konunun adını yazarak. Öyle bulabilirsiniz. Hangi kanaldan dinlediğimi de sizlerle paylaşırım eğer hatırlayabilirsem, bulursam. Konuyu dinledikten sonra ne yaptım? Konuyu dinledikten sonra genelde şöyle bir yol izledim arkadaşlar. Konuyu dinledim. Daha sonra bende 7 iklimin bu konu anlatım modüler seti vardı her dersin. Ben de oradan ilerlemeye karar verdim. Bu yüzden bu matematik kitabından konuyu dinledikten sonra çözümlü testler var. Şöyle göstereyim sizlere de. Mesela mutlak değerde. Şöyle çözümlü testler var. Bir cevaplı test var, bir de çözümlü test var. Cevaplı testte sadece hani cevap anahtarı var. Çözümlü testte ise bütün çözümleri teker teker açıklıyor. Bu yüzden ben konuyu dinledikten sonra hani pekiştirmesi açısından hemen çözümlü testleri olan kitapları tercih ettim. Öncelikle bu konu anlatımlı 7 iklimin konu anlatım matematik kitabından çözümlü testleri çözdüm. Cevaplı teste geçmeden daha sonra hani dedim ki yine de bir konu anlatımlı, bir çözümlü test daha çözeyim diye düşündüm. Ve bu kitaptan devam ettim arkadaşlar. Bu kitabın zorluk derecesi biraz daha zor. Aslında yani benim seviyeme göre biraz daha zordu ama yine de çözümlü olduğu için hani soru tiplerini görmek adına ilk olarak bunu, daha sonra bunu çözdüm. Daha sonra işte bu kadar ben de elimde çözümlü kaynaklar zaten sınırlı olduğu için genelde cevaplı kaynaklar çok fazla var ama çözüm soru bankası hani anlamında. Ama çözümlü kaynaklar pek fazla yok. Bu yüzden ben de ne yaptım? Daha böyle kolay bir soru bankası olarak yani daha kolay bir şey tercih ettim. O da Pusula'nın bu 2018 kpss matematik kaynağı. Arkadaşlar bunda böyle çok böyle göstereyim size de birkaç örneği. Şöyle basit bir şey. Mesela şöyle basit basit görebiliyor musunuz? Ters görünüyor galiba ama yani zaten benim gördüğünüz gibi çoğu doğru çıkmış. Yani konuyu böyle daha böyle basitten hani komplike etmeden konuyu anladıktan sonra hemen oturtabileceğiniz bir kaynak bence bu pusula ve biraz basit açıkçası. Eğer sizin temeliniz varsa ya da çok fazla basitlerle vakit kaybetmek istemiyorsanız bunu önermem. Ama eğer benim dediğim gibi temeliniz azsa ya da yoksa ya da temeliniz zayıfsa bence önce bir konu anlatımı videodan dinlememiz gerekiyor. Yani ben öyle yaptım. Kendimden bahsediyorum tamamen arkadaşlar. Benim temelim zayıf olduğu için ben önce konu anlatımı videodan dinledim. İlyas Güneş hocamızdan. Eğer yetmediyse, yani soruları hala çözemiyorsam başka bir kanaldan tekrar dinledim konuyu. Daha sonra dediğim gibi şu 7 iklimden çözümlü, bundan çözümlü soruları çözdüm. Daha sonra Pusuladan soru bankasına geçtim. Neden böyle bir şey yaptım? Daha böyle kolay otursun diye yaptım. Çözümlü soruların şöyle bir avantajı oluyor arkadaşlar. Konuyu anladıktan sonra pekiştirmeniz için çok yardımcı oluyor. Yani ben özellikle hani bana pekiştirme anlamında çok yardımcı olan kaynaklar oldu. Dediğim gibi demin gösterdiğim kaynaklar. Onun dışında şöyle söyleyeyim. Ben bir de antrenmanlarla matematik kitabı almıştım arkadaşlar. Hani temelim zayıf diye. Bundan böyle başlayayım dedim ama bu da bana çok kolay geldi ve bitiremedim. Açıkçası çok böyle bana bile çok kolay geldi. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şurada bıraktım bunu. Nerede bıraktım? İkinci kitap bölme ve bölünebilme kurallarını bırakmışım. Yani çok basit geldi çünkü. Bu yüzden sizlere şimdi kitapların kolaylık sırasına göre bir sıralamasını vereceğim. En azından bana göre. Yani matematik temelim zayıf olduğuna rağmen bana göre. Şimdi şöyle dediğim gibi benim hocamdan böyle bir kaynağım vardı. Konu anlatımlı videolu ders notları diye. Buradan dinledim. Daha sonra tekrardan konu anlatımlı kitaptan çözümlü soruları çözdüm. Benim taktiğim bu şekildeydi. Ve ben yine bu yönde ilerleyeceğim. 2022 KPSS'ye ilerlerken de. Böyle yapacağım. Büyük ihtimalle konuları tekrardan özellikle yanlışımın çok çıktı. Mesela benim takıldığım konular belli zaten. Problemlerde takılıyorum bayağı. Onları özellikle üstüne düşerek tekrardan hazırlanmayı düşünüyorum. Sonra şöyle bir kaynak var arkadaşlar. Bu da benim hocamın Türkçe Matematik Genel Yetenek'ten yaprak testi. Bunu da şöyle söyleyeyim. Konuyu oturttuktan sonra hani soru bankaları bitirdiniz, çözümlü soruları bitirdiniz, konu anlatımınız tamam olduğunu düşünüyorsunuz. Bence onu da o zaman çözersiniz. Böyle zaten yırtılıyor şöyle şuradan. Şuradan yırtılıyor. Hemen çözebilirsiniz. Yırtıp yırtıp. Yanınızda taşımanıza da gerek yok. Başka? Benim aslında çok fazla matematik kaynağım var. Sizlere kaynaklarımı gösterdiğim bir video da çekmiştim. Onu da şuraya bırakırım. Oradan bütün matematik kaynaklarımın şeyini görebilirsiniz. Hakkında yaptığım yorumlar, eleştiriler neler onları da görebilirsiniz arkadaşlar. Size de bir faydası olacağını düşünüyorum o videonun da. Benim matematik çalışma yöntemim bu şekildeydi. Ha bir de şöyle bir şey yapıyorum. Ondan da biraz bahsedeyim. Ben çözemediğim soruları kesiyorum arkadaşlar. Zaten onu da ilk videomda, KPSS'ye çalıştığım ilk videomda sizlere birkaç taktik verdiğim ilk KPSS videomda bahsetmiştim zaten. Eğer onu izlemediyseniz onu da bırakırım yukarıya. Şöyle yapıyordum ben. Hala öyle yapmayı düşünüyorum yine yeniden hazırlanırken. Çözemediğim konuları kesiyorum. Bir tane defter. Konu konu bir tane defter alacağım yani büyük ihtimalle. Yani ya da eski defterimden devam ederim bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir defter alacağım. Mesela şuraya çarpanlar matematik diye başlık attım. Matematik için mesela turuncuyu tercih edeceğim. Çarpanları ayırma diye göstereceğim. Daha sonra çarpanları ayırma ile ilgili bütün konuların yapamadığım soruları buraya yapıştıracağım. Daha sonra mesela Türkçeden dil bilgisinden ne diyelim?
Anlatım bozuklukları diyelim. Anlatım bozuklukları şöyle bütün yapamadığım soruları buraya yazacağım. Yani böyle daha sonra özellikle bu sorulara ayın sonunda ya da 2-3 ayda bir tekrardan geri döndüğünüzde baktığınızda eğer hala yapamıyorsanız, yani eğer hala yapamıyorsam o orada kalmaya devam ediyor. Yapabiliyorsam birkaç denemeden sonra tekrardan o soruya döndüğümde üstünü karalıyorum, tik atıyorum ya da yırtıyorum oradan, bir şekilde ondan kurtuluyorum. Böylelikle hafızamı da canlı tutmuş oluyorum. Hem de yapamadığım soruların üstüne gitmiş olduğumu düşünüyorum. Bir şey daha. Bir de şöyle küçük bir not defteri gibi hani bir şey almıştım böyle pratik formülleri yazan. Bu da 7 iklimin matematik geometri diye geçiyor arkadaşlar. Cebimdeki notlar diyor. Mesela burada da formüller falan var arkadaşlar. Mesela ben soru çözerken bu kitabı mutlaka elimde bulunduruyorum. Sizlere de daha önce bahsetmişim daha önceki videolarımda zaten. Şöyle göstereyim içinde. Şöyle kısaca bir konuyu anlatıyor. Şöyle kısaca konuyu anlatıyor mesela sayılardan. Daha sonra örnekler falan da var arkadaşlar. Örnek soruları da falan da var. Böylelikle oradan da bakabilirsiniz. Ay. <laughs> Bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben sizlerle bu sene boyunca yani 2020 KPSS hazırlanırken tuttuğum notları da sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bunun için bir OneDrive dosyası açacağım. Daha önce açmıştım zaten. Birkaç coğrafya notumu paylaşmıştım sizlerle. Şimdi işte bütün derslerden paylaşmayı düşünüyorum. Bu yüzden takipte kalırsanız aşağıdaki videoya kadar eğer tarama yapabilirsem bu aşağıda link varsa zaten bu videonun yayın tarihine kadar taramayı yapabilmişim demektir. Ve aşağıya bir kontrol edin isterseniz. Zaten başlıkta da yazarım eğer yüklediysem zaten. Ben dediğim gibi şöyle kavram haritaları falan var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çarpanlar ayırma ile ilgili. Zaten bunları... Ay, bir saniye. Heh. Mesela geometriden şöyle notlarım var. Matematikten yine notlarım var. Üçgende açılarla ilgili notlarım var. Şöyle göstereyim. Bunların hepsini sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. En azından sizlere de bir yararım dokunmuş olur. Zaten konular matematikte, Türkçe'de falan çok değişmeyeceği için bir sorun olacağını da düşünmüyorum bu sene için. Yani 2 sene için, 2 sene içinde. Yani 2 sene. Ya da bu seneki KPSS hazırlananlar da bakabilir. Sene benim gibi 2022'ye hazırlananlar da bakabilir. Benim matematik çalışma videom bu şekildeydi. Umarım en azından sizlerin kafasında bir soru işaretini giderebilmişimdir. Ben KPSS'ye nasıl çalıştım, <laughs> matematiğe nasıl çalıştım biraz sizlere bundan bahsetmek istedim bu video boyunca. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, tıklamayı unutmayın ve lütfen aşağıya lütfen yazın arkadaşlar. Hangi videoyu istiyorsunuz benden ya da hangi sorunun cevabını merak ediyorsunuz? KPSS ile ilgili sorularınız var mı? Aşağıya yazın, ben elimden gelince cevaplayacağım, video çekeceğim sizlerle birlikte. Etkileşim halinde olalım istiyorum. Kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.